Selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da paylaştığım Amerika'daki dil okulu ve İrlanda'daki dil okullara kıyaslaması hakkında videolar çekmemi istemiştiniz. Ve bunun hakkında videolar çekeceğim. Yaşam masrafları, ödemeler ne kadar, gitme gidişimiz, Amerika'ya gidişimiz ne kadar mal olur, İrlanda'ya gidişimiz ne kadar mal olur, bir yıl Amerika'da kalsak ne kadar paramız gider, bir yıl İrlanda'da kalsak ne kadar paramız gider. Bunlar hakkında detaylıca bilgiler vereceğim. Öncelikle Amerika'dan başlamak istiyorum. Amerika'ya gidebilmek için 160 dolar Amerikan konsolosluğuna vize randevu ücreti verirsiniz. 35 dolar servis ücreti, yani totalde Amerikan konsolosluğuna vereceğiniz para 200 dolardır. İkinci etaba gelecek olursa, ikinci etapta dil okulu seçmeniz. Bu gideceğiniz yer, gideceğiniz şehirden şehire göre değişir. Örnek vermek gerekirse Adana'daki Osmaniye'de bir dil okulunun veya bir özel okulun fiyatıyla İstanbul'daki bir özel okulun fiyatı aynı değildir. Orada da aynı şekilde. Mesela örnek vermek gerekirse Iowa'nın Arnolds Park kasabasındaki bir dil okuluyla Los Angeles'ın downtown yani şehir merkezindeki bir dil okulu aynı fiyatta değildir. Dolayısıyla buna 3 aşağı 5 yukarı örnek vermek gerekirse 300 dolarla 500 dolar arası değişmekte olduğunu, aylık olarak 300 dolarla 500 dolar arası değişmekte olduğunu söyleyebilirim. Yine bu dediğim olayla alakalı bir kısma geliyoruz. Oda kiralama. Genellikle Amerika'ya öğrenci olarak gidenlerin hepsi oda kiralar. Hiç ev kiralamaz. Maddi durumlar çok yüksek olmadığı sürece. Oda kiraları da gideceğiniz yerden yere göre değişmektedir. Bu da 700 dolarla 1200 dolar arasında değişmektedir. Bu gideceğiniz şehir, gideceğiniz mahalle, kalacağınız yerden yere göre değişkenlik göstermektedir. Yaşam masraflarına gelecek olursa, yaşam masrafları genellikle tek kişi yaşayacağınız için 150 dolarla 200 dolar market alışverişleriniz için yeterli bir ücret olacaktır. Öğrenci olacağınızı varsayarsak ve arabaya sahip olmayacağınızı varsayarsak toplu taşıma ücretleri, metrobüs veya otobüsleri kullanacağınız için 80 dolarla 100 dolar arasında bir otobüs masraflarınız olacaktır. Telefon giderlerine gelecek olursa sizin bir hattınız olacaktır ve genellikle öğrencilere sunulan bir hat 50 dolardır ve sınırsız pakettir. Türkiye'ye sınırsız bir şekilde arayabilirsiniz. Amerika'yı sınırsız, Amerika içerisinde sınırsız ve sınırsız dakika ve sınırsız gigabyte hakkına sahip olursunuz ve bu 50 dolardır. Arkadaşlarınızla dışarıya çıktığınız zaman oradaki alım gücü daha yüksek olacağı için Amerika'daki bir 20 dolarla 30 dolar, hani hafta sonları çıktığınızı varsayarsak, hafta sonu haftada iki kere 30 dolar harcadığınızı varsayarsak tahmini olarak 240 dolar bir aylık bir arkadaşlarınızla dışarıya çıkma ücreti vereceksiniz. Bana en çok sorulan sıkça soru şu: ben dil okuluyla gelsem çalışabilir miyim, şunu yapabilir miyim? Yasal olarak dil okulu statüsünde çalışma izniniz yoktur. Amerika'da kaçak şekilde çalışan insanlar vardır fakat nasıl çalışılır bunlar hakkında detaylıca bilgiye sahip değilim.
Dolayısıyla sadece şunu biliyorum. Amerika'daki çalışma izniniz yoktur. Yasal bir şekilde çalışamazsınız. Şimdi İrlanda'daki dil okulundan bahsedeceğim. İrlanda'daki dil okulunda Avrupa vizesini almanız için 80 dolar bir vize başvuru ücreti ödersiniz. 20 dolar da SEVIS kaydı ücreti verirsiniz ve totalde İrlanda'ya gidebilmek için 100 euro Avrupa Konsolosluğu'na vereceğiniz bir paradır bu. İrlanda'daki dil okulu 3000 euro ile 5000 euro arasında değişmektedir. Örnek vermek gerekirse Dublin başkenttir ve genellikle en pahalı okullar Dublin'dedir. Dolayısıyla Dublin'de olduğu için farklı bir şehre gitmek istersiniz ve daha uygun bir dil okulu bulabilirsiniz. Oda kirasına gelecek olursam, İrlanda'daki en büyük masraflardan biri size en büyük sıkıntı yaratacak masraflardan bir tanesi odadır. Çünkü İrlanda'daki alım gücü ve diğer eşya, teknolojik aletler uygun olmasına rağmen ev fiyatları pahalı olduğu için odalara da bu yansımaktadır. Dolayısıyla oda fiyatları sizi en çok zorlayacak bir kısımdır. Oda fiyatları da tahmini olarak 300 ile 500 euro arasında değişmektedir. Paylaşımlı odalarda kalırsanız bu daha da düşebilir. Yaşam masraflarına gelecek olursa İrlanda'daki market alışverişlerinde genellikle 80 euro ile 100 euro arası size bir aylık oldukça yetecektir. Bu kişi bazlı, hani kişiden kişiye göre değişebilir. Belki az yemek yiyorsunuzdur, 50 euroya düşebilir. Belki çok yemek yiyorsunuzdur, 150-200 euroya kadar çıkabilir. Ama maksimum 200 euroyu geçebileceğinizi düşünmüyorum. İrlanda'da arkadaşlarınızla dışarıya gittiğiniz zaman haftanın 2 günü dışarıya çıktığınızı varsayarsa 30 ile 50 euro arasında para harcayacağınızı söyleyebilirim. Dolayısıyla bu aya vurduğunuz zaman 150 ile 200 euro arasında bir değişiklik gösterebilir. Hepsini düşündüğümüz zaman İrlanda'da net olarak 800 ile 1000 euro arasında bir gideriniz olacaktır. İrlanda'da 20 saat çalışma izniniz vardır. Bu 20 saat çalışarak saatlik ücretiniz 10 ile 11 euro arasında değişmektedir. Dolayısıyla 20 saatte 880 euro ile 920 euro arasında değişkenlik gösterir. Ve 20 saatlik çalışma sizin bir aylık giderinizi karşılayabilecek bir tutardır. Yani dolayısıyla İrlanda'da 20 saat çalışarak bir aylık masraflarınızı karşılayabilirsiniz. Şimdi Amerika ve İrlanda arasındaki farklara gelecek olursa, Amerika'da yasal bir şekilde çalışamazsınız. Amerika'da sadece kampüs içerisinde 20 saat yasal bir şekilde çalışabilirsiniz. O da Amerika'daki gittiğiniz dil okulunun 20 saatlik çalışmaya ihtiyacı olan bir insan varsa 20 saat verebilir. Onun dışında bu da pek muhtemel olmuyor ve genellikle dolu oluyor o çalışmalar. O yüzden Amerika'daki dil okullarında çalışamazsınız. Amerika'da net olarak giderleriniz 2000 dolarla 3000 dolar arasında gideceğiniz şehirden şehire göre değişmektedir. İrlanda'daki net olarak giderleriniz 800 euro ile 1000 euro arasında değişmektedir. İrlanda'da çalışma izniniz vardır 20 saat, Amerika'da çalışma izniniz yoktur. Amerika'da 2000 ile 3000 dolar civarında bir gideriniz oluyorken İrlanda'da 1000 euro civarında gideriniz oluyor. İrlanda'da çalıştığınız için o parayı ödeyebiliyorken Amerika'da yasal bir şekilde hiçbir şekilde o parayı ödeyemiyorsunuz ve sürekli cepten yiyorsunuz. Şimdi Amerika'nın avantajına geleceğiz.
Amerika'nın avantajı şu. Liseden mezun olduktan sonra eğer ki paranız varsa Amerika'da bir yıllık okul masraflarınızı karşılayabilecek kadar paranız varsa Amerika'da istediğiniz bölümü okuyabiliyorsunuz. İrlanda'da bu mümkün değil. Sizi belirli bir sınava sokuyorlar. Ondan sonraki süreçte üniversiteye devam edebiliyorsunuz. Fakat Amerika'da direkt istediğiniz bölüme başlayabiliyorsunuz. Şimdi bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman sizce Amerika'daki dil okuluna gitmek mi daha mantıklı yoksa İrlanda'daki dil okuluna gitmek mi daha mantıklı? Bunu YouTube'da yorumlar kısmında bekliyorum sizi. Eğer ki bana ulaşmak istiyorsanız, aklınıza takılan sorular varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'da bu aşağıya yazıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.